Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yorumlarda ve mailde de çokça isteğini gösterdiğiniz, her sene düzenli olarak 2 kat 3 kat büyüme sağlayan 4 tane bebek şirketin analizini gerçekleştireceğiz. Bildiğiniz gibi biz geçtiğimiz aylarda özellikle borsanın biraz daha yeşil olduğu, borsada biraz daha yükselişlerin hızlı olduğu dönemlerde daha fazla küçük sermayeli bebek şirketlere odaklanıyorduk. Bunların hızlı büyümesini talep ediyorduk. Yanında pahalılık noktasını çok fazla önemsemeyerek düşük sermayeli olsun hızlı büyüsün deyip o trendin içerisinde yer almaya çalışıyorduk. Fakat borsanın kötüye doğru dönmeye başladığı son 4-5 ay itibariyle artık yavaş yavaş düşük sermayeli ve riskli şirketlerin analizlerinden de uzak durmaya çalıştık. Fakat özellikle yorumlarda ve mailde çokça talebinizin olması itibariyle artık dedim ki bir tane daha bebek şirketlerle ilgili video kaydedebiliriz. Çünkü piyasa analiziyle ilgili zamanlama ve periyotlarla ilgili zaten çokça video çektik. Bu yüzden sizler bu bebek şirketlerin sermayenizdeki ana payının ne kadar olması gerektiğini, ne zaman alım yapmanız gerektiğini, kaç kademede alım yapmanız gerektiğini, sepet oluşturmanız gerektiğini tamamen biliyorsunuz. Bu yüzden bu kontroller sağlanmış şekildeyken bebek şirket analizine birlikte girişebiliriz. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve ekstra video eğitim içerikler için katıl tarafına kayıt olmayı unutmamanızdır. Bildiğiniz gibi bu pazar günü fonlarla ilgili bir katıl videomuz yine yayında olacak, sizlerle birlikte olacak. Bunun da hatırlatmasını yapayım. Akabinde farklı katıl videolarıyla zaten Eylül ayı programını biliyorsunuz. Onları tamamen size paylaştık. Bunlarla devam edebileceksiniz. Şimdi videomuza geçtiğimizde burada aslında bizim için iki temel istek var. Bir, şirketimiz bebek şirket olacak. Ne demek bebek şirket olması? Düşük ödenmiş sermaye, düşük fiili dolaşım oranı, düşük öz kaynaklar ve hepsinden daha önemlisi düşük piyasa değerinde olacak. Bu birinci isteğimiz. İki, hızlı ve kat kat büyüme sağlamasını isteyeceğiz. Yani şirketimiz 2023'ün tamamında yaptığı karla 2022'nin tamamında yaptığı kar kıyaslandığında arada en azından iki katlık bir büyüme olmasını bekleyeceğiz ki agresif büyüyerek hareket edebilen şirketlerden olsun bunlar.
Bunun yanında küçük bir not verecek olursak da görece olarak çok uçuk çarpanları çok pahalı bir tercih olmasa da bizim için faydalı olacaktır. Yani olabildiğince bu belki iki elin parmaklarını geçmeyecekler arasında bir kategori, bir kıstas, bir inceleme yaptığım zaman çok uçuk çarpanlara sahip olanları da çıkarttığımı, yani düşük çarpanların bizim için tercih sebebi olduğunu da ifade etmem gerekiyor. Bunlar bebek şirketler olsa dahi endeksin teknik görünümünü incelememizde çok büyük fayda var. 9400'lerde alım yapmak bizim için daha sağlıklı olacaktır. Bu 4 hisse için dahi. İlk şirketimiz olan PC İletişim'le başlayacağız. PC İletişim biliyorsunuz uzun vadedir takip ettiğimiz, özellikle trade unsurunu kontrol edebilirsek çok para kazandıracak bir şirketti. En son hatırlarsanız biz incelediğimizde 12-13 liralardan tepede %60'lık bir kar marjı vermişti. Sonra düzeltmesini tamamladı. Bugün yine baktığımızda %22'lik bir kar marjı veriyor ve direnç noktamıza gidiyor. Destek direnç takibini doğru yapar, konjektürü doğru yorumlarsak PC İletişim'de alsatla çok para kazanabiliriz, bu net. 2024'ün ilk çeyrek bilançosu geldiğini görüyoruz. Biz yıllık bilançolar üzerinden zaten kontrol yapacağız ama 2024'ün ilk çeyrek bilançosu gelmesine ve bunun da enflasyon muhasebesine tabi olmasına rağmen şirketin satışlardaki, FAVÖK'teki ve net kârdaki büyümesinin olağanüstü olduğunu görebiliyoruz. Net dönem karını %236, esas faaliyet karını %226, satışlarını %51 arttırdığını görüyoruz. Ve buna rağmen hala şirketimiz 2 piyasa değeri defter değeri, 4.63 firma değeri FAVÖK ve 4.93'lük ne ile FK ile hareket ediyor. %38 fiili dolaşım oranı var. 118 milyon lot ödenmiş sermayesi ve sadece 2 milyar liralık da bir piyasa değeri var. Brüt kar marjı rekora, FAVÖK kar marjı rekora, net kar marjı rekora, öz kaynak karları rekora gidiyor. Kaldıraç oranını aşağı indirirken cari oranını da arttırmaya devam ediyor. Bu bağlamda baktığımızda PC İletişim bu dörtlünün içerisinde benim temel ve teknik yapılarıyla en beğendiğim ilk tercih şirketim olacaktır diyebilirim. Şirketimize baktığımızda 2023'ün tamamında 5.1 milyarlık ne çıkartıyor? Bir ciro çıkartıyor, hasılat çıkartıyor ve bundan da 365 milyon lira brüt kar çıkartıyor. Tarihleri geriye sarıp 2022'de ne olduğuna baktığımızda 3.8 milyardan 300 milyona bir gidişatın söz konusu olduğunu görüyoruz. Burada da hemen hemen ciro büyümelerinde %50'lik bir büyümenin söz konusu olduğunu görebiliyoruz. Tarihleri 2021'e aldığımız zaman burada da artık 800 milyonlardan 3.8 milyarlara gidiş olduğunu, 4 katlık bir büyüme olduğunu, 70 milyondan 300 milyona gidişin 4 katın hemen üzerinde bir yükselişin söz konusu olduğunu görüyoruz. Bu da bize ifade ediyor ki son 2 senedeki büyümesi hemen hemen 5-6 katlar civarında ciro ve brüt kâra baktığımızda. 2021'den 2022'ye geçişi daha kuvvetli, 2022'den 2023'e geçişi biraz daha düzeltiyor. Fakat muhtemelen 2024'ün tamamında da çok daha üstün karlılıklar üretebileceğini de görebiliyoruz. Bu bağlamda ilk şirketimiz PC İletişim'di. Hem bebek hem de hızlı büyüyen bir şirketimizdi. Sektörünün yapısını biliyoruz. Zaten teknik seviyelerine kadar ezberimizde olan önemli bir şirket.
İkinci şirketimize geçtiğimizde burada MEGMT kısa koduyla birlikte Mega Metal'i görüyoruz. Mega Metal'in en önemli özelliği daha önce de ifade ettiğimiz gibi bakır işi yapması, bakırın imalatını, üretimini, ihracatını, ithalatını yapıyor olması ve bu da çok büyük oranlarda, yani Türkiye'de bildiğimiz kadarıyla en büyük, dünyada da sayılı bakır üretimi hanesi olan şirketlerden bir tanesi. Bu da elinde çok yüksek oranlarda bakır stoğu olduğunu bizlere ifade ediyor ki bu kullanılması zorunlu olan sonlu kıymetli maden tarafında iş yapan şirketlerin yükselişleri çok daha sert oluyor. Bugün ons altında akabinde de gümüş ve bakırla birlikte rekora girişlerin söz konusu olduğunu görürsek Megametal'de çok hızlı yükselişler göreceğiz ve bir taraftan da kendimizi hedge etmiş olacağız. Burada doğru destek seviyelerimiz 33 liralar seviyesidir diyebiliriz. Zaten 9400 endeks seviyesini takip ettiğimizde de bunu daha rahat şekilde görebileceğiz. Megametal'in iç yapısına baktığımızda enflasyon muhasebesi uygulanmıyor çünkü dolar bazlı tablo kullanıyor. Bir önceki yıla göre baktığımızda %73 satış, %90 esas faaliyet karı ve %456'lık net dönem karı büyümesi söz konusu. %23 fiili dolaşım oranı, 265 milyon lot ve 10 milyarlık piyasa değeri var. 17 FK, 10 FD FAVÖK, 2.97 piyasa değeri defter değeriyle hareket ediyor ve burada her şeyin aslında amiyane tabirle tıkırında olduğunu görebiliyoruz. Yeni iş ilişkilerinin yıllık satışlar oranının %24 olduğunu görüyoruz ki bu da bizim için oldukça güzel. Yine senelik bazda kontrol yapacak olursak 2023'ün tamamında 11.7 milyar ciro ile 1 milyarlık brüt kar çıkarttığını görüyoruz. Tarihleri 2022'ye çektiğimiz zaman 8.8 milyardan 681 milyona bir inişin olduğunu görüyoruz ki buradaki büyümeler de hemen hemen %50 bandında diyebiliriz. 2021'e grafiğimizi çektiğimiz zaman 4 milyardan aşağı yukarı 8.8 milyara çıkışın, 356 milyon brüt kardan da 681 milyon brüt kar çıkışın olduğunu görüyoruz. Yani 2021'den 2022'ye %100'lük bir büyüme, 2022'den 2023'e de %50'lik bir büyüme olduğunu görüyoruz. Ki burada şunun altını çizmemiz gerekiyor. 2022'den 2023'e büyümelerin çok kısırlaştığı bir dönemden bahsediyoruz. Çünkü o yüksek faiz dönemine geçtiğimiz bilanço yapısından yavaş yavaş bahsetmeye başlıyoruz. O yüzden minimal bir büyümeler bile bizim için okeyken %50'lik bir senelik büyüme, %100'lük senelik büyüme gayet tatmin edici düzeylerde oluyor. Bir sonraki şirketimize baktığımızda burada Taten'i görüyoruz. Tatlıpınar Enerji Üretimi. Taten bildiğiniz gibi yenilenebilir enerji tarafında hakim olan bir şirket ve büyüme yapıları da bizim için gayet kuvvetli. Bugün baktığımızda aşağıda biraz ayrık bir desteği var ama %13-14'lük, %12'lik düzeltmelerle burada gördüğümüz 31.70'ler seviyesine doğru hareket edebilirsek burası güzel bir alış noktası olacaktır. Bunu görece bir tık daha iyi noktaya çekmekte de fayda var. Yani 33 liralar seviyesine kadar çekmek daha hızlı alım yapmaya fayda sağlayacaktır. Bugün Wavetrend'de de göreceli güç endeksine Tilson'a göre de bir satış işlemi içerisinde olduğunu görüyoruz. Çünkü 22 Temmuz itibariyle başladığı yükselişte %35'lik bir getiri elde ettirmişti. Bunun bir düzeltmesini mutlaka vermesi gerekiyor ki teknik seyirlerde bize bunu söylüyor. Zaten yaptığı iş güzel olan, yaptığı işte başarılı bir şirket. Dolar bazlı bir para birimi kullandığı için enflasyon muhasebesini görmüyoruz burada.
Aşağıya baktığımızda FK oranı 10, FDFV 12 ve piyasa değeri defter değeri 3 olan oldukça uygun çarpanlarda bir şirket. 10 milyar piyasa değeri, 200 milyon ödenmiş sermayesi ve %25 pay oranıyla birlikte de bebek şirket kategorisine kendisini sokabiliyor. Büyüme yapısına bakmamız buradaki en önemli nokta olacak. Yine hemen şöyle geriye çekelim, iki grafiği görelim. 2023 12 aylığa baktığımızda 1.3 milyarlık bir satış geliri, 750 milyonluk bir brüt kar olduğunu görebiliyoruz. 2022'ye gittiğimizde bu dörtlü içerisindeki 22'den 23'e en az büyüyen şirket olduğunu görüyoruz. Çünkü 1.2 milyarlık bir satış gelirine 623 milyonluk brüt kar söz konusu. Fakat 2021'e gittiğimizde bu aradaki büyümenin kat ve kat fazlasını verdiğini görüyoruz ki zaten 2022'den 2023'e büyümemesinin nedeninin de kendi iç yapısı olmadığını, konjektürel bir yapı olduğunu, Fed'in faizleri arttırması ve suni olarak petrol fiyatlarını düşük tutarak enflasyonu düşürme isteğinden kaynaklandığını biliyoruz. Bugün petrol fiyatları hiç hak etmediği seviyelerde bulunduğu için yenilenebilir enerji yapan ya da yenilenebilir enerji işi yapan tüm şirketlerde de bozuk bilançolar görebiliyoruz. 2021'de 300 milyonluk satış gelirini 1.2 milyona çıkartarak, 1.2 milyara düzeltiyorum, çıkartarak 4 katlık bir büyüme sağlamış. Brüt karında da 200 milyondan 623 milyonlara çıkarak 3 katlık bir büyüme sağlamış. Yani 2021 ile 2022 arasındaki 4 katlık büyümesi aslında 22 ile 23 arasını bir miktar tolere etmiş oluyor. Çünkü burada dediğimiz gibi petrol noktasında bazı sorunlar yaşandı tüm yenilenebilir enerji şirketleri için. Gelelim dördüncü ve son şirketimize. Burada Yeo Teknoloji'yi göreceğiz. Yeo Teknoloji daha yenilikçi, daha inovatif hareketleriyle bizim karşımıza çıkıyor. Ve özellikle de ondan her zaman bir isteğimiz vardı. Hak etmediği seviyeler olan 250, 300, 350 liralar bandında hareket ettiğinde bu kendisini pahalı hale getirmiş oluyordu ve yatırımdan uzaklaştırıyordu yatırımcısını. Bugün baktığımızda geldiği 170 liralar seviyesi ve muhtemelen satışıyla birlikte %5-6'lık bir düzeltmeyle değebileceği 166 liralar seviyesi Yeo Teknoloji için çok güzel alım noktaları olarak karşımıza çıkıyor. Bugün baktığımızda da sinyaller olarak sat sinyali içerisinde bulunduğunu görüyoruz. Söylediğimiz hedef seviyeler mümkündür, gerçekleşebilir diyebiliriz. Satışlarındaki enflasyon muhasebesine rağmen artış, FAVÖK'ündeki ve net dönem karındaki enflasyon muhasebesine göre artışı Yeo Teknoloji'yi oldukça ön plana çıkartıyor. Çarpanlarına baktığımızda bu oranlarda büyümesine rağmen 25 FK, 13 FDF yok, 10 piyasa değeri defter değeri görüyoruz. %36 fiili dolaşım oranı, 96 milyon lot ve 16.7 milyarlık piyasa değeriyle de şirketimizin bebek şirket kategorisinde olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Yeni iş ilişkilerine baktığımızda yeni iş ilişkilerinin yıllık satışları oranının %81 olduğunu görüyoruz ki bu da inanılmaz bir büyüme ölçütünü bizlere göstermiş oluyor. Geçmiş senelerde ciro ve brüt kar oranlarına hadi birlikte bir göz gezdirelim. 2023'ün 12 aylık raporuna baktığımızda 6.3 milyarlık bir ciro, 1.4 milyarlık da bir brüt kar olduğunu görüyoruz. Bir sene önceye sarıp 2022'ye baktığımızda 3 milyarlık bir ciro, 600 milyonluk bir brüt kar görüyoruz. Yani hemen hemen brüt karda iki katından biraz fazla artış sağlamış. Ciro'da da yine iki katından bir miktar fazla artış sağlamış. Hemen hemen 22'den 23'e iki katlık bir artışla uğraştığını görebiliyoruz.
2021'den 2022'ye baktığımız zaman 2021'de 440 milyonluk bir neyi var, cirosu var. Bunu 3 milyara çıkartıyor. Hemen hemen 8 katlık bir artıştan söz ediyoruz. 132 milyonluk brüt karını da 600 milyona çıkartarak hemen hemen 5 ila 6 kat arasında bir büyümeden bahsediyoruz. Yani son 2 seneye bakacak olursak 10 katın üzerinde bir ciro ve brüt kar büyümesi olduğunu Yeo Teknoloji'nin net olarak ifade edebiliriz. Bu bağlamda baktığımızda sıralama yapmamız gerekirse özellikle benim sıralamamda ilk sıraya Yeo Teknoloji, ikinci sıraya PC İletişim, üçüncü sıraya Mega Metal ve dördüncü sıraya Taten oturacak şekilde bir bebek şirket, agresif büyüyen bebek şirket kurgusu yapabiliriz. Tabii ki büyüme oranları Yeo Teknoloji'de olduğu gibi ne kadar artarsa, ne kadar daha hızlı büyümeye başlarsa bu şirketler o kadar fazla çarpanların da söz konusu olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bu yüzden bunları listemize alıp özellikle endeksin sert satış yediği ve bu tip bebek şirketlerin çok etkilendiği dönemlerde alıp uzun vade saklamak da çok sağlıklı olacaktır diyebiliriz. Bugün sizlerle birlikte her sene düzenli olarak hızlı bir büyüme içerisinde bulunan 4 tane bebek şirketi incelemiş olduk. Videomuzun sonuna gelirken pazar günü yayınlanacak katıl videomuzu kaçırmamak ve diğer tüm katıl videolarımızı, içeriklerimizi ve canlı yayınlarımızı kaçırmamak için katıl tarafına kayıt olmanızı rica edebilirim. Kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum atmayı unutmadıysanız videomuzu sonlandırabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.